Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İnsanlık tarihi tam olarak bilinmese de kimi tarihçilere göre on beş bin, kimi tarihçilere göre on iki bin beş yüz, kimi tarihçilere göre elli bin, kimine göre daha fazla. Buraya girmeyeceğim. Yalnız insanlık tarihinden bugüne yapılan en büyük hatalardan bir tanesi nedir diye sorarsanız, insanlar bugüne kadar neden kırmızı kan akıtmayı sever? Ben bunun üzerine çok e, kafa yoruyorum. Neden yani? Bir insan ölünce ne oluyor yani? Diyelim ki bir insan öldü yani. Bir savaş esnasında birileri öldü. Bazı insanlarda kırmızı hastalığı vardır. Yani kanı gördüğü zaman rahatlar. Hatta sinirlendiği zaman o insan bir kan görmeli. O kanı akıtmalıdır ya bir hayvan kesmelidir, kurban. Ya bir insanı yaralamalıdır ya kendine zarar verip bir, diyelim ki vücuduna bir falçata atıp ya da jilet atıp kendini yaralamalıdır ya da evin eşyalarını kırmalıdır ya da elini duvara vurup bir şekilde parmaklarını kanatmalıdır. Yani zarar vermelidir. Ancak öyle rahatlayabilir. Bu şekilde insanlar var. Bu günümüz e, insanlarıyla sadece alakalı değildir. Bu bazı kötü huylu varlıklar, varlıkların etkisiyle de oluyor bu iş. Kendileri de öyledir. Ama Rahmani insanlar bunu düşünemezler. Rahmaniyim diyenler, size sesleniyorum. Namaz kılıyorum diyenler, size de sesleniyorum. Kiliseye gidip de Allah'a işte ibadet ediyorum. Tüm dünyadaki dinler için söylüyorum. Hepinize.
Hepinize saygım vardır. Tüm dinlere saygım vardır. Hiç benim hiç kimseyi ayırtacak, ayıracak bir felsefem yoktur. Herkes kendine göre haklıdır. Herkes okuduğu kitaba inanır. Herkesin bir hocası vardır. Herkesin bir iş dünyası vardır. Herkesin bir ekonomi gücü vardır. Herkesin bir doğduğu şehir vardır, köy vardır. Herkes birbiri gibi düşünmesi saçma saçma olur yani. Kardeşleri bile birbirleri gibi düşünemezler yani. Düşünmezler yani. Bu doğaldır yani. Yalnız tüm dinlerde insan öldürmenin ne kadar günah olduğuyla alakalı birçok ayet vardır. Tüm dinlerde. Hep iyilik, hep yardımlaşma, hep mutluluk, hep cennet vaadi. Her şeyin en güzeli vardır. Ama işin pratiğine girince Müslüman, Müslümanı ne kadar öldürmüştür? Hariciler Hazreti Ali'ye niye isyan etmiştir? Hazreti Ali ile Hazreti Ebu Bekir arasındaki münakaşa neydi? Hazreti Ömer niye Hazreti Ali'nin evine bir sıkıntı için gitmiştir? Mesela bunları ve Emeviler ve Hazreti Hüseyin taraftarları arasındaki münakaşa. Habil Kabil'e girmiyorum. İşte görüyorsunuz. Ve baş kesme olayı. Baş kesme olayını çok severiz değil mi? Çok delikanlılık bir şey yani, öyle güçlü. Güçlüyüm yani böyle. Keserim yani, biçerim yani değil mi? Süper. İşte en yanıldığınız noktada sonunuz geliyor. O günün kralları, o günün güçlü insanları bugün hangi durumda olduğunu Allah bilir. Nerededirler? Nasıl yad ediyoruz? Hazreti Ali'ye yapılan zulmü, Hazreti Hüseyin'e yapılan zulmü ben bir Sünni olarak nalet ediyorum onların üzerine. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. O kötü insanların üzerine, o Allah'a ve peygamberlerini inkar eden insanların üzerine Allah, peygamber, melekler ve insanlar lanet eder. Ve etmelidir.
İnsan öldürmek ancak Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi zaruri zamanlarda geçerlidir. Zaruri zamanlarda. Sana yaşam hakkı vermiyorsa, senin inancına saldırı yapılıyorsa, hani bir çok sebebi olmalıdır. Hani Allah ona izin vermelidir. Adaletli olmalıdır. Yılan sana saldırmazsa, sen o yılanı öldürsen bile, gidip de yuvasında yılanı çıkarıp da öldürsen bile o günahtır. O kendi doğasında yaşar. Onun da bir ailesi vardır. Onun da bize faydası vardır. Yılan bizim düşmanımızdır diye her gördüğümüz yerde onun peşine gidip de öldürmemize gerek yoktur. O bizim alanımıza girerse öldürme hakkımız vardır. Kendi alanımıza. O da kendi alanında mutlu yaşasın. Dünya bizim için tek yaratılmamıştır. Yırtıcı hayvanlar için de yaratılmıştır. Biz bizden olmayana ölümü hak görüyoruz. Bu büyük bir rezilliktir. Büyük bir hezeyandır ve büyük bir yangın yeridir. Kendi yangınımızı kendi gönüllerimizde cehenneme taşıyanlar biziz. Cehennem sadece ahirette değildir. O kadar gün içerisinde sıkıntılar yaşıyorsunuz ki işte bunlar bile size yeterdir yani. Cehennemdir yani. Cehennem yanmak değildir sadece. Cehennem Allah tarafından lanet edilmiş insandır. Bunun için utanılmalıdır. Bunun için utanılmalıdır. Ateşten değildir yani mesela. Ateşten korkmak için değildir. Ateşten korkmak o ayrı bir konudur. Ama utanılmalıdır yani. Allah'ın yarattığı bir varlığı öldürme, bu büyük bir sıkıntıdır. İnekleri, bize faydası olan Bakara, Boğa, İnek suresi o kadar önemlidir ki Neml suresi, karınca, karıncayı eziyoruz, insanları eziyoruz.
Her şey bizim için yaratılmış. En büyüğü benim. Bunlardan vazgeçeceğiz. Biz bunlardan vazgeçmezsek gerçek din üzerinde olmayız. Sırat-ı müstakim yolunda olmayız. Bir insanın ölümü sevindiriyorsa bir insanı, o insanlıktan çıkmıştır. Diyelim ki düşmanın sana saldırdı. Sen mecburen kendini korumak için öldürdün. Hatta o seni öldürecekti. Öldürdün. Hiç kimse de seni görmedi diyelim. Hiç kimse seni görmedi. Öldürdün ve onu kaybettin. Yine üzülmelisin. Onun ölümüne üzülmelisin. Keşke böyle olmasaydı diye. Merhametli olmalısın. Dünya tarihinde sadece üç yüz yıl savaşsız geçmiştir. Dünya insanlığı, Adem'in çocukları sadece üç yüz yıl için bu kadar üç yüz yıl tek dayanabildiler savaşsız yani. Dünya genelinin tarihinde yani kitaplarda yansımış yani. Kurtuluş Savaşları vardı. E bu dünya savaşları işte birinci dünya, ikinci dünya, üçüncü dünya savaşı için de can atıyoruz. Peki bu kadar insan öldü. Ne olacak yani? Sevinmemeliyiz. Sevinmemeliyiz. Kim olursa olsun sevinmemeliyiz. Dinimizden olmasa bile sevinmemeliyiz. Bu Allah'ın bir kuludur yani. Nereden biliyorsun o yarın Müslüman olacak, senden daha iyi bir Müslüman olacak? Bunun garantisi var, var mı sende? İbrahim Aleyhisselam'ın babası putperestti. Eğer Allahu Teala onu cezalandırmış olsaydı İbrahim Aleyhisselam gibi bir peygamber ortaya çıkar mıydı? Allah sizin kadar bilmiyor mu? Siz mi raconu keseceksiniz? Raconu sen kesemezsin işte. Bir yere kadar kesersin ama sonuna, sonunda kendi elinle bir şekilde cehennemini de işte o Allah'ın hoşnut olmadığı kişiyi de meydana getirmiş olursun. Bu konu çok önemlidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan sabahtan akşama kadar bahseden insanlar ölümlerden o kadar mutlu oluyor ki tam utanılacak bir konudur. Ki istersen beni anlayın, isterseniz beni anlamayın. Ben anlatacağım böyle.
Sadece Allah'ın mazlumlarına zarar veren insanların ölümünden insan bir nebze olsun da öyle hani işte bu insanlar zarar vermeyecek işte bunlara. O da sevinmek güzel bir şey değildir. Davul zurnalar çalarak insanların ölümüne sevinmek doğru değildir. Keşke yapmasaydılar diye dua edilir. Keşke ıslah olsaydılar. Keşke güzel olsaydı dünya. Adem'in çocukları dünyada mutlu, mutlu ve refah içinde yaşasaydılar. Hepsi el ele, kol kola yaşasaydılar. Kimse kimseye zulmetmeseydi. Dünya ne güzel bir yerdi. Gün gelecek, ahirette taşındığımız zaman herkes kendi taşını kendi yönüne alacaktır. Kendi düşüncelerini. Zihninizi zehirlemeyin arkadaşlar. Zihninizi zehirlemeyin. Zihninizi kötü şeylere zehirlemeyin. Kendinizi güzel bir maneviyata yoğunlaştırın. Eğer ki siz insanların ölümünden mutlu oluyorsanız maneviyata giremezsiniz. Kim olursa olsun giremezsiniz. Sahte bir maneviyat olur. İnsanların ölümünden mutsuzsanız, huzursuzsanız, kim olursa olsun işte o zaman siz maneviyatın çok güzel bir tadını alırsınız. İmanın tadını almış olursunuz. Parayı sadece kendiniz için topluyorsanız aynı şekilde yine imanınıza bir zedelenme oluyor. Ve maneviyata çıkamazsınız, yükselemezsiniz. Ne zaman ki kardeşini doyurdun, komşularını doyurdun, yolda kalmışları doyurdun, Kur'an'ın dediği gibi ihtiyaçtan fazlasını verdin. O zaman ruhunda bir mutluluk peyda olacaktır ve kendi cennetini kendi elinle hani kazanacaksın. O Allah'ın hoşnutluğu, Allah'ın senden hoşnutluğu bir cennettir. Sen o cennetin ağaçlarına, yapraklarına bakma. Oradaki hurilere bakma sen. Onları geç, onları. Allah senden hoşnutsa işte o cennettir senin için. İşi menfaate koymayalım. Cenneti bile cehennemi bile menfaatin içine koyduk yani. Dünyadaki menfaatler bize yetmedi mi yani? Dünyadaki ekmek, yemek yemedik mi ya? Her şeyi yaşadık hani cennetin bir şekilde cennetin bir yansımasını yaşadık yani. Sadece ölümlüyüz. Cennette bile adam öldürdük yani. Cennette bile hatalar yaptık. Cennette bile birbirimizin hakkına girdik. Nereye kadar bu böyle gidecek? Nereye kadar düzeleceğiz biz? Sabahtan akşama kadar namaz kılmakla olmuyor demek. Bir fikir değişikliği lazım. İnsancıl, insani, merhamet. Bismillahirrahmanirrahim.
Surelerin başında olur. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Rahim ve Rahman. Rahim demek yaratıcı demektir. Sen yaratıla, yarat, alan yarattığına düşmanlık yapıyorsun. Sırf senin gibi düşünmüyor. Sırf sana benzemiyor. Sırf senin gibi değil. Bunu Allah kabul etmez. Dünya geniştir. Dünya geniştir. Dünya şu andaki tüm dünya toplumu sekiz milyar nüfusu vardır. Bana göre sekiz yüz milyar da olsa yine dünya onlara herkese yeter. Eğer adaletli bir